Evet. Volnova yapalım mı? Çok kalabalık olur. İsterseniz Peşkova yapabiliriz. Ya da Trevno. Neresi?
Yapalım Peşkova ya. Eray geldi mi? Eray geldin mi?
Peki. Geldim geldim geldim.
İyi tamam.
Şeyden mi konuşuyoruz?
dört numara da bizden Türk.
Discord'dan mı?
Yo Türk dört numara da Türk.
Yok yok.
Discord'u açmışsınız.
Yabancı çıkarsa Discord'a geçeriz demiştim de. Mustafa açmış.
Kapatıyorum dur.
Yankı yapıyor. Ha. Diğer arkadaş niye çıktı?
Çıkmam gerekiyor yazmış.
Ha, sıkıntı yok.
Kimse yok gibi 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 gibi. Evet kimse yok.
Evet kimse yok.
Selamünaleyküm, benim ismim Eray.
Yavuz ben.
Aleykümselam kardeşim. Ahmet bende.
Mustafa ben.
Memnun oldum.
Bilmiyorum.
Ahmet var.
Ben niye dikindim ya kazığa oturmuş gibi.
Niye öyle şeyler yapıyorsun?
Ama kanka karı dimdik iniyor. Benim karı bir tuhaf bugün ya.
Oluyor öyle.
Kurtarmamız var beyler.
İş.
Müthiş. U M P'yi fullledim ha şansa. Davut olsa şimdi derdi. U M P var mı, U M P var mı?
Fazladan dört x'im var.
Alan yoksa alırım. İkinci silah sniper olan alabilir. Şey isteyen var mı?
Yok.
O dört x'i alabilirim kardeşim şimdi.
Burada Muhsin var.
Geliyorum.
Yoksa.
Getirdim Eray'cığım.
Eyvallah kardeşim. Ayağıma kadar zahmet etmeseydin.
Ah, bunu da al. Olur mu öyle şey ya? Ne olacak?
Sonra Eray'ı şımartmışsın diyorlar takımda.
E olur o kadarlık.
Sniper için namlucu fren ister misiniz?
Ne için?
Var karda yanak dayanağı lazım bana sadece.
<clears throat> Sniper için.
Namlucuk beni.
Ben iki seviye kask yelek isterim ya.
Ben de yelek bulamadım.
Onlar bende de yok.
Kötü verdi loot'u bu sefer.
Burada kask var iki.
Alırım.
Hayırdır hacı? Ağaca mı çıkacaksın?
İçime almaya çalıştım.
<laughs> Tövbe tövbe ya.
İçime. Dedim acaba karı dikindi ya.
Beyler Muhsin var.
Kullandım.
Arkadaş da söylemişti zaten.
Karım var hacı abi.
Tamam, ben M on altı oynayacağım ya.
Tamam, nasıl istiyorsan kardeşim.
M dört kötü görürseniz alırım. Gidelim mi? Bitti burası.
Vallahi bana uyar.
Yukarıdaki araba var mı? Yoksa yukarıdaki tren istasyonuna gideceğim.
Kit var diye hatırlıyordum.
Araç vardı herhalde ya.
Araç var garajda. Ben al ben alıp geleyim ya.
Hadi gidelim o zaman araç. Gittiğimiz yerde loot yaparız artık.
Siz devam edin. Siz öndesiniz. Devam edin yukarıya, biz geliyoruz araçla. Bir daha geriye dönmeyin.
İki level kask var. İsteyen var mı?
Önce Hacı abi alırım be.
İki kask var bende.
Binada atladığım yerde.
Alev gizleyici ihtiyacım var mı? Spika.
Boştaysa alırım.
Attım.
Ya, e,
M dört kötü lazım bana da. Oh, C dört patlattılar.
Aynen, geçmişlerin ruhuna değsin diye patlattılar.
Ben aracı alıp geliyorum ben.
Devam ediyorum sollu. Araç var burada. Ya biz gidelim onu.
Eray iki, iki seviye yelek var burada. İki tane.
Tamam alırım baba.
Bu P U B G D L S S desteği gelmedi değil mi?
Efendim?
D L S S desteği gelmedi değil mi? Bu görüntü işleme şeyi var ya.
Yok. Yok kardeşim.
Kask var burada, iki kaskın birisi.
Yok benim iki de yelek bir ya.
dört x var. Yelek yok ya bana.
M yirmi dört var burada beyler. Devam ediyoruz.
Geldik, sizi alacağız şimdi. Araç mı var? Tamam tamam.
Yok yok, araba var bizde.
Yok, onlarda araç var.
Var var. M yirmi dört var ama orada. İsterseniz onu alın.
Alacağım mı Mustafa? M yirmi dördü.
Var Kardo. Var var, M yirmi dört var.
Tamam.
Biliyorsun abdest almadan çıkmıyorum yola.
Biliyorum biliyorum.
Şu aşağıda duruyorum.
Geldik. Era, kaya var aşağıda, duvar var. Sürekli çarptığım için söyleyeyim dedim.
Artık bir daha söylemezsin bu hareketten sonra. Ha?
Söylemesem zaten çarpıyorum.
Söyler misin ya? Söyler misin yoksa?
Yanak dayanağı var yukarıda. Lazım demiştiniz galiba.
Ahmet istemişti.
Evet. Ahmet'e ver.
Bana lazım değil kanka.
Bana lazım o zaman, ben aldım.
Nereden?
Okey, alalım bakalım.
Alan vermiş.
Şey, ee, bizon var istersen.
Yok, alan daha kapanmadı.
Hmm.
Dikey var, bizon var.
Efendim?
Yok yok. Biz onu kullanmayacağım şimdi ya.
Benim silahlar bu.
G otuz altı.
Silahla ilgili problemim yok.
dört x isteyen var mı? Okey.
Yok abi. Gidelim mi? Biraz daha loot yapmamız gerekecek çünkü.
Allah, bence gidelim ya. Başka bir loot daha yapalım. Altımızdalar.
Oo.
Yavuz, biz buna Yavuz.
Aynen, önümüzde olan.
Kim kime biniyor?
Bizimki bu.
Araçtı mı?
Bizimki
Neyse.
Fark etmiyor ya.
bu.
Bin.
Odvoston'un içinden geçmeyeyim değil mi?
Sen bilirsin hacı abi. Geçeceğim dersen geç. Sıkmaya hazırız yani.
Geçmeyeyim, geçmeyeyim. Şuradan aşağı vurdururuz ya. Araba var önümde.
Önümüzde. Önümüzdeler.
Oynayamıyoruz da.
Alana, alana
Alan.
Hop, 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 hop.
Yedi.
Mustafa'lar kaldı orada. Kapat motoru. Kapat motoru, tepeden bakalım. Kal burada.
Nak. Şu ağaçta nak var.
Aldım ben onu.
En soldan coverlıyorum.
Ahmet yanına geliyorum.
Tamam kanka. Dar ama burası.
Yavuz gel buraya girelim.
Sol, sol kayaya geç şuraya.
Yavuz arkalasana onu.
Kayada kanka.
Yanıyor.
Okey aldım.
Nice. Wipe galiba.
Aynen vibe.
Vay.
Helal.
Direkt öldü.
Şekilli öldü baba, baksana ya. Adamı cehennem azabına gönderdi.
<laughs>
Gazapizm oldu adam.
Ya artistik yapıyor bir de kayarak ateş mateş ediyorlar.
Adam. Aa, şey Call of Duty Warzone oynuyor. Gördüm o hareketleri ya.
Kanka altı X var burada.
Teşekkür ederim, eline sağlık.
Helal.
Güzeldi be. Biriyle M yirmi dört varmış.
Şurada bir tane mal öldü.
Yukarıda vardı bir tanesi.
Aynen şurada bir tane mal öldü.
Aynen aynen.
Bayağı şey var kanka. First aid.
Yok ya.
Tamam ya.
İyiyiz ya.
Aynen. Uzatılmış
V S bir olan varsa ben bunu
Namlu,
falan yokmuş ama.
alabilirim.
yanak, dikey vesaire bu bayağı bir şey var bunda. M yirmi dört filan.
Şey var kanka, şey de var.
Hadi gidelim gidelim.
V S bir olan varsa o üçü alsın yarım ama daha çok iş görür.
İki benim.
Sıkıntı yok. üçü aldım ben Beril için. dördü attım. Yanak dayanağı falan attım buraya. Benim silahlar full.
Bana uzatılmış lazım o kadar.
Bana biraz yedi altmış iki lazım o kadar.
Alan geliyor beyler. Gidelim.
Kanka burada bayağı bir yedi altmış iki var lazımsa.
Arabayı da...
Gelir alırsın, bir falan da var.
Tamam. Tamam reis.
yüz otuz yüz kırk tane var herhalde orada.
Adamda da vardı. Adamda da vardı.
Adamda var da Mustafa abi bırakmadı.
Arabasız mı? Arabasız mı?
Ben yedi altmış iki hiç almadım. kırk tane var bende ya sadece.
Kafanıza göre abi.
Elim bile sürmedi.
Şaka, şaka yaptım şaka. Şaka yaptım. Niye tavır yapıyorsun ki?
Arabasız mı devam ediyorum? Araba vardı.
Bilmiyorum ki ben gittim.
Araba var solda, bizim arabamız var.
Aynen.
Hemen bir tane daha araç buluruz.
Araç uzak kaldı diye gittim ya ben.
Kurtarmamız var ya. Dedim ya.
Var mı?
Kuruyorum.
A- abi kur o zaman.
Döneyim mi? Döndüm.
Kurma ya. <clears throat> Adamların kucağına iniyoruz abi kurtarmayla.
Çatıya iner. Tamam neyse arabayla hadi abi. Kursa çatıya ineriz kanka. Şimdi Groka'nın çatılarına ineriz. Groka'nın, Groka'nın, Groka, Groka.
Önümüze drop düşüyor.
Önde adamlar var, iki adam, iki adam önüm.
Alalım mı? Durayım mı?
Dolu orası bayağı. Hemen önümüzde dolu kanka, hemen önümüzde dolu.
Smoke'u ben attım.
Araç kötü durumda ya.
Aynen o yüzden durdum.
Onlar bize gelecekler de o aracını patlatmamız lazım onu ikna.
Kanka orada iki grup var muhtemelen. Bir alt evler var. Arkaya bakıyorum ben.
Adam burada markımda ayaklarını görüyorum. Sıkmadım ayağımı gördüğüm için. Pencereden gördüğüm zaman.
Soldan da bir tane araç geçiyor ama uzak. Burada bir arabamız var kanka, isterseniz çıkabiliriz. Araç durdu bu arada şu kayanın orada.
Araya alacaklar galiba.
Kayada.
Sollu çıktım ben biraz.
Sıkarsak onlar bize sıkarlar.
Adam gördü, adam gördü beyler, adam gördü, dikkat edin.
Ben...
Neresi gördü? Ev. Goroka da sıkıyor buraya.
Kit var mı Eray? Sargı bezim var sadece.
Sargı bezim var. Bende de sargı bezi var.
E, eve çıkalım, ben kit atarım kanka.
Ara Arabaya aldım çıktım. Sakin.
Ezme beni, ezme beni, ezme beni.
Hop. Tek yedim.
Tamam bekle.
Safe'teyim.
Arkamızda geldi.
Ya arkamız geldi ya, var ya.
Groka burada.
Şerefsiz ya.
Kit var mı?
Var kanka, atacağım.
Benden al, benden al.
Bırak.
Bende dört tane var. Eray'ın oradayım.
Her taraf dolu ya, şu evlere mi çekilsek?
Evlere girelim abi. Aracımız yok muydu bizim? Var.
Boş ver, boş ver arabayı.
Kanka araçla verilmeyelim.
Adamlar ezebilir, ezebilir, dikkat edin.
Mustafa.
Smoke'um yok, atabilecek misin? Smoke'um var.
Smoke yok, smoke yok.
Arkan geldi, bırak beni, arkan geldi, arkan geldi.
Bırakamam abi, bırakamam, çıkarız buradan.
Oyna oyna koruyorum.
Çıkarız, çıkarız, koruyor bizi Space.
Hadi amına.
Bırak beni yok abi. Girin abi binaya hemen.
Koşun.
Aynen atlayın abi arabaya.
Bundan kit boost çekeceğim sizin için.
Şey binaya.
Nerede öldüm o?
Çok iyi abi.
Siktir et.
Of, kit alayım mı?
Sağdaydı, sağdaydı, gördün.
Kit, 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 kit.
Kanka ben bırakırım. Al.
Aldım bir tane. Aldım bir tane yerden, eyvallah sağ ol.
Bir tane daha on kiti var. Tamam burada var.
Son on altı beyler.
Aldım.
Kafadayız, alandayız, uçtayız.
Adamdan smoke falan çekebilirsin ama.
Şunun kitini boost'unu çekeyim de ben. Aynen aynen. sekiz kit kanka. Boost. Ay.
Uh.
Süper abi.
Gir gir abi, gir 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 gir, boş ver.
Geldim geldim geldim. Amına koyayım.
Kanka kimin kiti yok, kimin boost'u yok.
Bende hiçbir şey yok.
Gel Mustafa.
Yelek bile kalmadı.
Gel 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 abi.
Boost ben de bıraktım, alt kat.
Attı attı Ahmet attı.
Al boost da var. Yukarıda da var.
Solunuz var, solunuz var.
Al boost da.
Sol var, sağ var.
Üç tane attım kit.
Önümüz bayağı kalabalık.
Aldım kitleri yeter. Kalanı alın.
Üst kattan görürsünüz.
Yukarı.
Kanka bende hala çok kit var, atabilirim. Bıraktım ya, mermi çekmem lazım. Kanka ev safe'de değil.
Adamlar ramp, rampa aşağı kalıyor ya.
Aşağıdaki ev safe'ti ama.
Üst katta seviye iki yelek var. Mustafa.
Aldım aldım.
Sen safe'e gir, safe'e.
Gireriz. Safe kolay iş. Safe Martin işte kanka.
Var mı kiti boost olmayan kanka?
Ben tamamım şu an. Sağ olun.
Extended sistem vardı. Bıraktım buraya. Yerim yok diye.
S K S var burada. yetmiş sevi-, yüzde yetmiş üç level kask var.
Yani.
Bıraktım bir tane.
Koroka'dan çıkarlar vallahi.
Oradan sallıyorlardı ya az önce. Karşı tepe
Ha, az önce oradan patlatıyorlardı. Drop var sağda. Ama aldılar mı bilmiyorum.
almışlardır onu, yemişlerdir.
Yemişlerse. otuz saniye kala alana koşmamız lazım.
Beyler alan biraz uzak.
Ben çıktım beyler. Allah'a emanet artık
Dikkat edin.
Aynen çıktım.
yapacak bir şey.
Bak burası doluydu. Bu line'ım doluydu.
Şu kayalara kadar direnirsek. Solumuz vardı.
Kayaların ortası, kayaların ortası.
Tamam.
Kayalar değil. Kayalar alan değil. Karşıya geçmeniz lazım.
Değil de oraya kadar direnirsek mermi yemeden. Beleşçilerden.
Açık alan olacak zaten ya. Şurada oynarsınız.
Aynen.
Şurası aslında iyi de.
Arkaya oynamamız lazım diyeceğim de.
Önümüzde, önümüzde.
Önümüzde adam koşuyor iki. Bir tane.
yedi.
Öldü galiba ama.
Aldım.
Aynen.
Direkt öldü değil mi?
Arkasında var kulübede. Arka kulübede var.
Yamarı var ya.
Arkamız gelebilir ha.
Nereden oynayacağız biz? Solda.
Vallahi bilmiyorum da o kulübedekini almamız lazım.
Kulübe artık.
Gidiyorum abi.
Ananı s-
Oha. Çok iyi be.
Tamam tamam yeter yeter. Hepsini harcama.
Kanka yeter, bitirmeyin smoke'ları.
Eyvallah.
Bende hiç yok.
Lazım olacak.
Bıraktı mı ben seni?
Smoke kalmadı.
Amına koyayım, pardon. Pardon kanka.
Otomatik bıraktı galiba. Yok, sıkıntı yok kardeşim.
Smoke varsa çeksen onu.
Smoke var mı Mustafa onda?
Bizim şurada vurduğumuz gerizekalı nerede?
Bir tane var aldım, bir tane var aldım, bir tane var aldım.
Onda vardır belki.
Burada oynarsınız ya. Yukarıda adamlar var, dikkat edin.
Hı hı.
İyi kaskı da varmış, Allah razı olsun.
Şurada vurduğumuz eleman nerede? Bunun loot'u var.
O da burada bir yerdeydi ama şu çukurda vurdu Mustafa galiba. Biraz önde vurdu. Şu önümüzdeki şeyi alsak mı ya?
Hiç çok da önemli değil ya. Sadece smoke.
Siz şu aa, şeyleri alın da kulübeyi alın, kulübeyi. Kulübe ve kayayı alın bence.
Rampayı alsak daha iyi. Aynen. Buradan böyle. Ben sola biraz yaylımı yapıyorum.
Ben arkadayım. Bilerek arkadayım ben biraz. Tam kayanın dibindeyim.
Tamam. Ama
Son dörde üç kalmış olabilirsiniz. Bayağıdır şey yok. Ateş etmiyorlar. Ya da yılanlıyor olabilir birisi.
muhtemelen öyle.
Onlar da yukarıdaydı zaten ya.
Hmm.
Şu alanı bir versin de.
Ya Ahmet'in bulunduğu yer o- orta olacak zaten büyük ihtimalle. Smoke açıyorlar.
Onda tepenin üstünde.
Aynen.
Bu maç sizde hadi. Oh çok güzeldi.
Bak oradan. Kanka şu an alana oynayabiliriz o tarafa doğru.
Oynuyoruz.
Az sağlı çıktım ben.
Eray önünde yıkıldı adam. Orada. Dikkat et. İki kişiler.
Çok kötü ya. Pardon. Mouse'da sıkıntı var.
Arkalı onlar Eray.
İki defa açtım amına koyayım. Kaya arkası bir. Üçü de burada. Ön kaya arkası iki.
Eray dikkatlerini dağıtıyorum.
Ar Arka kaya arkası iki kanka.
Smoke da yok.
Yıktım birini.
Helal.
Yani son kaya arkası. Arkadaki kayanın arkası.
Tamam kanki oraya savaşıyoruz zaten. Beni yakmanın peşindeler Mustafa. Sağ tarafı kaldırabilecek misin sen? Ben onlarla çatışıyorum zaten şu an.
Hayır hayır beni kaldırma. Son iki kanka.
Helal.
Son bir.
Hadi Mustafa.
Kayanın orada.
Sen göreceksin Mustafa onu.
Mustafa sakin ol kardeşim. Tamam
Helal
Helal olsun.
bitti.
be. <laughs> Helal.
Eyvallah kargo. Tek başıma daldım aralarına var ya. Oh ellerim
Dans dans.
Helal.
koptu ya.
<laughs>
Dans dans.
Eline sağlık.
Come on baby'ler sizi salaklar.
Ahmet çağırıyorum seni de.
Tamam kanka.